Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle çok pratik, nefis, muzlu pudingli, petibörlü bir bisküvi yapacağız. Bunun için neyimiz var? Bir paket muzlu pudingimiz var. 750 mililitre sütümüz var. Kutunun üzerindeki ebatı tarifi uyguluyoruz. Ve bir kutu kremamız var. Bir paket bitter çikolatamız var. Bir paket de petibör bisküvimiz var. Şimdi hemen şu an ocağımızın altı kapalı. Hemen sütümüzü ilave ediyoruz. Karıştıracağız ve yavaş yavaş altını kaynamaya başlayınca kısacağız. Şimdi önce güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi ocağımızın altını açtık. Kaynamaya başlayınca biraz kısacağız. Birkaç dakikada öyle pişireceğiz. Daha sonra pudingimiz hazır olacak. Evet, gördüğünüz gibi pudingimiz koyulmaya başladı. Altını kıstık. Bir iki daha böyle kaynatacağız. Daha sonra altını kapatacağız. Evet, gördüğünüz gibi kenarlarından baloncuklar oluşmaya başladı. Hemen hemen hazır. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi altını kapatıyoruz. Birazcık 5 dakika kadar ılımaya bırakıyoruz. Evet, pudingimizi ocaktan aldık. Bir 5 dakikadır ılıttık. Ve petibörlerimizi de şöyle irice irice parçaladım ben. Şöyle üzerindeki bisküvi tozlarını döküyorum. Onlar burayı çok girsin istemiyorum. Ki rengini çok koyultmasın. Ve yavaş yavaş karıştıracağım.
Evet, şöyle hepsini de koyuyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Daha sonra kalıbımıza dökeceğim. Muz ve çikolata lezzetleri gerçekten birbirine çok yakışıyor. Muhteşem oluyor. Üzerine de tekrar çikolatalı ganaj yapacağız. Krema ve bitter çikolatayla ve lezzetini tabii kat be kat artıracağız. Evet, bunları da koyuyoruz. Ben çok fazla bisküvi koymadım gördüğünüz gibi. Siz isterseniz pudingi azaltıp bisküviyi çoğaltabilirsiniz. Evet, şöyle şimdi karıştırıyoruz. Güzelce. Bu arada bisküviler biraz yumuşuyor ve kalıpta daha güzel oturacaktır. Sanırım her taraf karıştı. Evet, şöyle karıştı. Şimdi pudingimizi buraya döküyoruz. Hatta ben şöyle kepçeyle alayım. Daha kolay olsun. Çünkü kalıbım çok fazla büyük değil. Malzeme biraz fazla gelebilir. Geri kalanı da başka küçük bir kalıba döker. Orada kullanırız. Evet, şöyle şimdi kepçeyle yavaş yavaş dökeceğim. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Biraz dışarıda ılındıktan sonra kaldırın buzdolabına. Yok, gayet kalıbımız alacak hepsini de. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra buzdolabına kaldırın. İyice soğuyuncaya kadar birkaç saat buzdolabında bekletin. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kremamızın hepsini dökelim. Evet, şimdi spatulamızla da güzelce düzeltelim. Şöyle biraz hafif bastırabilirsiniz ki güzelce kalıba yerleşsin. Evet, şöyle. Evet, bu kadar düzeltmek yeterlidir. Şöyle kenarlara da iyice girinti çıkıntı varsa oralara da doldurun.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi biraz ılındıktan sonra dolaba kaldıracağız. Birazcık bu şekilde, hatta ağzı açık bir şekilde ılınmasını bekleyin. Evet, şimdi kremamızı şöyle gördüğünüz gibi tenceremize aldık ve altını açtık. Çikolatamızı içine parçalıyoruz. Kremamız kaynadıktan sonra hemen kapatacağız. Onun sıcaklığıyla ganajımız hazır olacaktır. Evet, şöyle hemen karıştırıyoruz. Biraz kısalım altını. Kremamız ısındığında, eridiğinde çikolatamız yavaş yavaş sıcak kremamızın içinde eriyecektir. Gördüğünüz gibi hemen renk değiştirmeye başladı. Isınmaya başladı kremamız. Bunu daha sonra şu an dolapta olan pastamızın üzerinden dökeceğiz. Daha sonra da süsleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok hazır malzemelerle çok pratik bir şekilde hemen pastamız oluyor. Sadece buzdolabında bir bekleme süresi var. Bunu buzdolabında, buzlukta da dondurucuda da bekletebilir. Daha kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Evet, kapatıyorum altını. Çünkü eridi kremamız. Gördüğünüz gibi çikolatamız da yavaş yavaş içinde eriyecek. Evet arkadaşlar, dolabımızdan çıkardık pastamızı. 2 saat kadar dinlendirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde. Ve ganajımız da bu arada soğudu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi üzerinden ganajımızı döküyoruz. Daha sonra üzerini dilediğiniz gibi, isterseniz kuru yemişlerle, isterseniz meyvelerle veya Hindistan cevizi, her tür dilediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Şöyle kenarlardan akmasına da izin verin. Görüntü olarak da lezzet olarak da çok güzel olacaktır. Biraz da diğer tarafa.
Evet. Şimdi biraz daha dolapta bekletip birazcık daha dondurup üzerine süsleyeceğiz.